Günümüzde enerji ve çevre konuları giderek önem kazanıyor. İşte bu noktada size heyecan verici bir haberimiz var. StingaEnerji, kömür kurutma ve arıtma çamuru kurutma için yüz otuz dört ülkeden patentli bir kurutma teknolojisi geliştirdi. Ve daha da güzel olanı, bu teknolojinin imalatı Türkiye'de yerli sermaye ile gerçekleştiriliyor. Fosil yakıtların enerji üretimindeki önemi tartışılmaz bir gerçektir. Ancak beraberinde getirdiği karbon ayak izi ve çevresel etkileri de göz ardı edilemez. İşte Stinga Enerji'nin patentli kurutma teknolojisi bu noktada devreye giriyor. Stinga Enerji'nin kurutma teknolojisi, kömür ve çamur gibi fosil yakıt hammaddelerinin kurutma sürecinde enerji verimliliğini maksimum düzeyde sağlar. Bu da, daha az yakıt tüketimi anlamına gelir ve dolayısıyla karbon ayak izini azaltır. Aynı zamanda, kurutma sürecinde ortaya çıkan emisyonları minimize ederek çevresel etkileri en aza indirir. Stinga Enerji'nin yenilikçi kurutma teknolojisi, fosil yakıtların kalitesini artırarak verimli bir şekilde kullanılmasını sağlar. Bu da enerji üretiminde daha yüksek verimlilik demektir. Verimli enerji üretimi, fosil yakıt kullanımının azalmasına ve dolayısıyla karbon salınımının da azalmasına katkı sağlar. Stinga Enerji'nin Türkiye'de yerli sermaye ile gerçekleştirdiği imalat, yerli ekonomiye önemli katkılar sağlıyor. Ülkenin enerji sektöründeki teknolojik gelişimini destekleyerek istihdam yaratıyor ve yerli kaynakların kullanımını teşvik ediyor. Bu da Türkiye'nin enerji bağımsızlığına ve ekonomik büyümesine olumlu bir etki yapıyor. StingaEnerji'nin kömür kurutma ve arıtma çamuru kurutma teknolojisi, yüksek verimlilik, çevrecilik ve yerli kaynakların kullanımı gibi önemli avantajları bir araya getiriyor. Fosil yakıtların önemini anlayarak, çevremizi koruma misyonunu da benimseyen StingaEnerji, inovasyon ve sürdürülebilirlik alanında yeni bir çağ açıyor. Bu heyecan verici teknolojiye sahip olan StingaEnerji, hem enerji sektöründe ileriye taşınmayı hem de karbon ayak izimizi azaltmayı hedefliyor. Siz de bu yenilikçi adımın bir parçası olmak ve enerji sektöründe sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek için StingaEnerji ile iletişime geçebilirsiniz. Enerjiniz bizim için önemlidir. Daha temiz bir dünya için çalışıyor, Türkiye için üretiyoruz.